Karanlık, zifiri bir gece sanki. Kan, gözyaşı ve zulüm. Coğrafyamızın her bir yanı ayrı hüzün. Ağıtlar, feryatlar yükseliyor. Açlık, yoksulluk ve zillet sarmıştı dünyamızı dört bir yandan. Bir muştu, bir lokma ekmek, bir yudum su kadar aziz bir muştu bekliyor insanlık. Bir müjdeli haber bekliyordu yorgun ve bitkin düşmüş Anadolu insanı. Yağmura susamış topraklar kadar hasretle. Ve yıl bin dokuz yüz altmış dokuz. Bundan tam elli yıl önce. Bir çiçek, tek bir çiçekle gelmişti baharın müjdesi. Bir çiçekle bahar olmaz diyenlere aldırmadan her bahar bir çiçekle başlar denilerek başladı bu kutlu yolculuk. Geleceğe dair yitirilen umutları yeniden yeşertmek için gelmişti. Ardından başka çiçekler eşlik edecek, bir bir yeşerecekti Anadolu toprakları. Bağımsızlar hareketiyle düşülmüştü Anadolu yollarına. Gece gündüz demeden, hiç durmadan, yorulmadan ilk adımlarını attı yarım asır önce. Bozulan düzeni yeniden tesis etmek için milli nizamla boyatmıştı toprağa atılan ilk tohum. Önce ahlak ve maneviyat. İnsanımızın yüreğine bir nebze de olsa su serpildi, umutları yeniden yeşertildi. Rahatsız oldu bozuk düzenin sahipleri, karanlık eller devreye girdi ve milli nizam kapatıldı. Üzülmek elbette olurdu. Fakat vazgeçer miydi inancını kendine azık ederek yola koyulanlar? Milli selametle yeniden bismillah çekerek atıldı adımlar. Azim, inanç ve kararlılıkla. Milli görüş, insanımız tarafından gün geçtikçe bağrına basıldı. Mazluma umut, zalime korku oldu, yaraları sardı, gözyaşlarını sildi hep. Yapılamaz denilenleri kısa sürede yaptı, olmaz denilenlerin olabileceğini gösterdi. Üretim dedi. Fabrikalar kurdu, ağır sanayi hamlesini başlattı ve Kıbrıs Barış Harekatı'nı yürüttü. Yine o karanlık eller devreye girdi. Bu millete bir kez daha darbe indiriliyor ve kapatılıyordu milli selamet. Bismillah çekip kaldığı yerden yola devam etmenin, önüne konulan engelleri aşmanın adıydı milli görüş. Refahın vakti gelmişti artık. İlk önce belediyelerde giderilmişti hizmete susayan milletimizin susuzluğu. Adım adım iktidara yürüyordu milli görüş. Fidan fırtınalara direnmiş güçlü bir ağaçtı artık. Takvimler yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan altıyı gösteriyordu.
Artık iktidardaydı Milli Görüş. Başbakan Profesör Doktor Necmettin Erbakan, rantiyecilere giden hortumlar kesilmiş, milletin kaynakları yine millete aktarılmış, işçiye, memura, emekliye zam üstüne zam verilmiş, şahsiyetli dış politika sergilenmiş, D sekizler kurulmuş, adil düzen hayata geçirilmişti. Milletimizin yüzü gülüyordu. yirmi sekiz Şubat süreciyle birlikte bu millete bir kez daha darbe indirdiler. Faziletle temsil edildi milletin görüşü kaldığı yerden. Bir fırtına daha estirilmiş, fazileti de kapatmışlardı. Bu kutlu yürüyüş saadetle devam edecekti. elli yıl önce toprağa bırakıldı bu tohum. Şimdi koca bir çınar oldu milli görüş. Yarım asır ağırlığını hakkıyla taşıdı. Darbeler gördü. Partileri kapatıldı. Kadroları cezaevine mahkum edildi. Bir an olsun yılmadı, yıkılmadı. Hiç durmadan hakikati haykırdı elli yıl. Aldığı emaneti geleceğe taşıma gayreti, bayrağı hep daha ileriye taşıma heyecanı gösteren kadrolardır Saadet Partisi. Çocuklarımıza iyi bir gelecek, gençlerimize umut dolu yarınlar, insanlarımızın her birinin insanca bir yaşam süreceği Türkiye hayalidir Saadet Partisi. Kimsenin ötekileştirilmediği bir ve beraber olduğumuz günlerin teminatıdır Saadet Partisi. Okulunu bitirince diplomalı işsizler kervanına katılan gençlerin, çocuğunu okula gönderirken harçlık veremeyen babaların, çarşı pazardan eli boş dönen kadınlarımızın, sabah iş bulmak için çıktığı evine yine işsiz dönen insanlarımızın derdiyle dertlenmenin adıdır Saadet Partisi. Kimden gelirse gelsin, haksızlığa, hukuksuzluğa, adaletsizliğe karşı ses yükseltmenin, kim olursa olsun mazlumun, mağdurun, kimsesizlerin elinden tutmanın adıdır Saadet Partisi. Doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine, yaşlısından gencine, kadınından erkeğine, Edirne'den Kars'a her bir insanımıza umut olmanın adıdır Saadet Partisi. Aynı aşk, azim ve heyecanla yarım asırlık bir davanın tek temsilcisi olan Saadet Partisi ile bu kutlu yürüyüş devam edecek. Adaletin, kardeşliğin, huzur ve barışın hakim olduğu yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve yeni bir dünya için Milli Görüş'ün ellinci yılında gelecek saadetle gelecek.